Siz kimsiniz?
Biz ışığımızı Metehan'la yakanız. Alparslan'la, Selahattin Eyyubi'yle yakanız. Osman Bey'le yakanız.
Biz tarihimizden ilham aldık dedik. Ancak tarihinden ilham alamayanlar 3 gündür bütün televizyon kanallarını kilitleyerek hepsi renklerini belli etmiş durumdalar. Gerçekten çok zor günlerden geçiyoruz. Kimin hangi kıyafeti giydiğini, karşımızdakinin kim olduğunu bile tanıyamıyoruz. Bildiğimiz tek doğru şey devletimizin şu anda doğru yolda olduğudur. Gerisinin hepsi yalan. Değerli arkadaşlar, bildiğin üzere bir seçim gerçekleşti. Bugüne kadar birçok seçimi izledik. Şöyle bir araştırdık. 90'lı seneler dahil olmak üzere Türkiye'de özel kanallar yayına başladığından bu yana bu şekilde bir yayın politikası ilk kez görülmüş. Abartısız, devlet kanalı haricinde, ki devlet kanalı derken TRT'den bahsediyoruz. TRT haricinde bütün kanallar 24 saat aralıksız canlı yayın yaparak seçim haberlerini yayınladılar. Biz buradan soruyoruz. Siz hangi ülkenin haber kanallarısınız?
Akdeniz haberleri hakkında Yunan kanallarını Türkçe'ye çevirerek son durum bilgisini alıyoruz. Can kardeşlerimizin hattında nelerin olduğunu onların kanallarını açarak öğreniyoruz. İnsan hemen şu soruyu soruyor. Türkiye'de ne oluyor? Basın kimin elinde? Milli zannettiğimiz kanallar tamamen renklerini belli etmeye başladı. Biz bu işin devlet tarafından takip mekanizması olmadığını düşünüyoruz. 3 gün boyunca 24 saat başka bir ülkenin seçimlerine kilitlenilmişse dışarıdan gelebilecek bir saldırının tehlikesinden daha büyük bir tehlikeyle de karşı karşıyayız demektir. Birçok ülkenin kanallarının akşam bültenlerini tek tek inceleyip analiz ettik. Sadece bir dakika güncel dünya haberi olarak verip geçiyorlar. Gerçekten çok şaşırtıcı bir durum. Tam da bu noktada bir kez daha Kazım Karabekir'in şu sözü aklımıza geldi. O kadar puslu ki hava, şeytan bile Müslüman mintanı giyip geziyor. Bu önemli dipnotu düştükten sonra videomuza başlayalım. Öncelikle videomuzun başında izlediğiniz görüntüleri hazırlayan editör ekibimize buradan teşekkür ediyoruz. Her bir karede bir şey anlattık. Umarım mesaj yerine varmıştır. Bildiğiniz gibi son 3 aydır özellikle Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan tarafında bilmediğimiz ve anlamlandıramadığımız, ayrıca da televizyonlarda hiçbir şekilde verilmeyen, daha doğrusu bizim olmayan kanalların vermesini beklemediğimiz olaylar inanılmaz büyük boyutlara varmış durumda. Vatan TV kanalımızda değerli tarih hocamız ile bu konuları istişare ederken ne olacağını sormuştuk. O da şöyle demişti. Turan kuruldu. Yolun sonu çok yaklaştı. Ortalık o kadar karışacak ki biz kimin dost, kimin düşman olduğunu ayıramayacağız belki. Ama devletimiz dostu da düşmanı da çok iyi ayıracaktır. Binlerce yıllık tarihimizde bugünkü yaşadığımız olaylar defalarca üst üste gerçekleşmiş olması Türk tarihinin ne kadar büyük ve kusursuz bir tarih olduğunu bir kez daha gözlerimiz önüne seriyor demişti. Hatta değerli hocamızın bir videosunda Turan'ın kurulduğunu 2023 son günlere yaklaşıldığında o büyük savaşın fitili ateşlendiğinde bir anda herkes safını belirleyecek diye ilave etmişti. Hatta Müslüman görünen Bayesi'nden tutun Suudi Arabistan'ına, Mısır'ına varıncaya kadar hepsi tek cephede Türk'ün karşısına dikilecekler. Tarihte bu defalarca bu şekil olmuş. Hatırlarsanız Kazakistan bir gökdelene şu anda kardeşlerimizin savaş verdiği devletin bayrağını yansıtmıştı. O zamanlarda biz bunun büyük bir oyun olduğunu söylemiştik. Akabinde Kırgızistan'ın içi bir anda karıştırılmaya başlandı. Resmen bir eller Türk birliğinin bir araya gelmesini istemiyorlar. Şüphesiz bunun başında Rusya geliyor. Çünkü Türkler bir araya gelirse Rusya'nın bu coğrafya üzerinde devasa bir imparatorluk gibi barınma, hareket etme şansı hiç yok. Hatta bütün hükmünü kaybetmiş oluyor. Ama tabii ki bunu Rusya tek başına yapmıyor. Birçok videomuzda özellikle vurguladık. Bir eller var. O eller Rusya'yı da kumanda ediyor. Hemen yanı başımızda kurulmaya çalışan o malum devletin ne amaçla kurulmak istendiğini bizi takip eden bütün izleyicilerimiz biliyor.
Bu olay dünyadaki son nokta olacak. Fitil ateşlenecek. Ama nereden ateşleyeceklerini tam olarak biz de kestiremiyoruz. Akdeniz'de olabilir, yanı başımızda büyük bir olaya da imza atabilirler. Türkiye var gücüyle bu olaya karşı çıkıp engel olacağını ve buranın bizim coğrafyamız olduğunu da Cumhurbaşkanımız çıkıp açık açık söyledi. Asırlar boyu her kökenden insanı içinde barındırarak dünyaya adalet dağıtmış büyük Türk imparatorlukları, Selçuklu olsun, Osmanlı olsun bu coğrafyaya hakim iken karşı tarafın gerek dininin farklı olarak gerek ise kökünün bu coğrafyayla alakası bile olmayan bir yapının para ve silah gücü kullanarak, vekalet aparatları kullanarak coğrafyayı şekillendirip hatta bir adım öteye de geçip binlerce yıldır bu yapının karşısına dikilerek onların planlarını bozarak İslamiyet'i tebliğ yolu ile zorbalık yapmadan emredildiği şekilde cihana yaymak için mücadele eden Türk milletini bu topraklardan kazımaya kalkanların önündeki en büyük engel Türk milletidir. Hatırlarsanız basında zerre kadar yer almayan, bazı kanallarda üstünkörü haberi verilip geçilen Hulusi Akar Paşa'mızın Türk devletlerinde ziyareti tam bir sır olarak yerini aldı. Orada ne olduğu hakkında hiç kimsenin bir fikri yok. Ama bizim bir fikrimiz var. Yakın bir zamanda bir eller Türk Birliği'ni ilan edecek. O gün dünyanın karıştığı gün olacak. Çünkü bu coğrafya karıştığı anda gerek askeri gücü, gerek cesaretiyle, gerekse tarihteki defalarca verdiği savaşlar ile Türk ordusunun karşısında hiçbir gücün duramayacağını hepsi biliyor. Önemli olan burada yanımızda kimlerin olacağıdır. Sayın Hulusi Akar Paşa'mızın gezdiği ülkelere baktığımızda az çok bunu da anlıyoruz. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve diğer Türk devletleri ve bunun yanında Pakistan ve Endonezya. Katar zaten bizimle beraber. Bölgede tek başına ayakta durma şansı sıfır. Eğer Türkiye arkasında olmasaydı bölgede parası elinden alınmış bir topluluk olarak başkasının himayesine geçecekti. Osmanlı'da olduğu gibi Katar bunu istemiyor. Türkiye'nin yanında yer almaya devam edecek. Pakistan'ı zaten hepiniz biliyorsunuz. Turan ilan edildiğinde Turan'ın içinde baş köşede yer alacağını şimdiden garanti edebiliriz. Dediğimiz gibi şu anda üstü kapalı bir şekilde Turan devletlerinde ne görüşüldüğü hakkında hiç kimsenin bir fikri yok. Ama çok büyük olaylar bunun hazırlığının olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda birçok anlaşmalara da imza atıldı. Bunun hakkında da fazla bir detay yok. Basınımız doğru düzgün bunları vermedi bile. Şimdi birçok arkadaşımız ya kiminle Turan'ı kuracaksın? Hepsi dağınık vaziyette. Bizim yanımızda yer almazlar diyecektir. Öncelikle şu adamın konuşmasını kısaca bir dinleyip sonra bu konuya da bir açıklık getirelim.
Великое турецкое государство Туран и Великое Исламское государство вместе с Ираном, с шиитскими частями Средней Азии, Азербайджана. Вы понимаете, что они против нас с удовольствием объединятся, потому что мы христиане, а они все мусульмане. У них есть что их сплачивать, у них язык сплачивает. Турецкий язык — это азербайджанцы, туркмены, узбеки, киргизы, казахи, татары, башкиры. А кто по-русски там говорит?
В этом же проблема.
Dinlediğiniz adam Rus milletvekili. Bu konuşmayı da 3,5 sene önce yapmıştı. Ayrıca bu milletvekili Türk tarihini çok çok iyi bilen birisi. O bile duruma vakıf olmuş. Türkleri birleştirecek şey dinleri ve dilleridir diyor. Birleştikleri zaman hangisi Rusça konuşacak diyor. Bildiğiniz üzere şu anda birçok Türk devletlerinde Rus alfabesi ve Rusça hala yaygın. Ancak Türkçeyi zaten bilip konuşabiliyorlar. Şimdi Turan nasıl kurulacak, nasıl ilan olacak diyen arkadaşlarımıza şunu söyleyelim. Tarih boyunca Türk devletlerinin dirilişleri, kuruluşları hiçbir zaman davul ve zurna ile önceden haber vererek dünyaya duyurularak yapılmamıştır. Hep ansızın ve kimsenin beklemediği bir anda yapılmıştır. Daha önemli bir husus, böyle bir ilanın yapıldığında çeşitli bahanelerle üzerine savaş açılacağını bilerek ordular teyakkuz halindeyken yapılır. Bu çok ince ayrıntıyı herkesin bir yere not edeceğini umuyoruz. Bundan dolayıdır ki Turan kurulur mu ya, hepsi dağılmışlar zaten demeden önce bunu not etmek gerekir. Çünkü birçok videomuzda şunu belirttik ki Türkiye dahil olmak üzere bütün Türk devletleri başındaki liderler tarafından yönetilmez. Her zaman bir eller tarafından yönetilir. O ellerin hangi eller olduğunu sizler umarım biliyorsunuzdur. Eğer biliyorsanız yorum yerinde belirtin lütfen. Hatta ne tesadüftür ki bir dizimizde sahne sahne şu anda milletimize dizi yoluyla anlatılmaya çalışılıyor. Ve biz bunu bir sene öncesinden hep anlattık. Korkmayın dedik. Ancak 3 seneye varmadan gerçekten dünya öyle bir karışacak ki hiç kimsenin ummadığı şeyler ile karşı karşıya kalacağız. Her ne kadar üstümüze hepsi toplanıp da gelse, bin bir türlü entrikalar ile milletimize oyunlar da kurgulasalar, sonlarının ne olacağını hepsi çok iyi biliyor.